İnfaz kurumuna kabul, infazın planlanması, hükümlünün hak ve yükümlülükleri. Kuruma alınma, ödetme amacı güden basit bir idari işlem değil. Bunun yanında infazın bireyselleştirilmesi ilkesi gereği hükümlülüğe dair planlamanın da ilk ayağıdır. Kuruma alınma ve kayıt işlemleri. Haklarında kesinleşmiş hapis cezasını içeren mahkumiyet veya ödenmeyen adli para cezalarının hapse çevrilmesine ilişkin karar bulunanlar, Cumhuriyet Başsavcının yazılı emriyle Ceza İnfaz Kurumu'na gönderilirler. Üstleri ve eşyaları arandıktan sonra kabul odalarına konulur ve hekim muayenesinden sonra kuruma yerleştirme işlemleri yapılır. Bu çerçevede Ceza İnfaz Kurumu'na alınan hükümlerin adı ve soyadı, işledikleri suç, cezaların türü ve süresi, mahkumiyet ilamının tarih ve numarası ve infaza başladığı gün hükümlü defterine kaydolunur. Bu defterdeki sıra numarası hükümlü numarasını oluşturur. Kayıt altına alınan söz konusu bilgiler hükümlünün kişisel dosyasında ve elektronik ortamda saklanır. Bu bilgiler kanunun zorunlu kıldığı haller dışında hiçbir kurum ve kişiye verilemez. Uygulamada söz konusu gizliliğe titizlikle uyulması gerekir. Hükümlerin ceza infaz kurumlarına alınmalarında, başka kurumların nakillerinde ve hastaneye yatırmalarında istekleri üzerine ailelerine veya gösterdikleri kişilere, hükümlü yabancı ise yazılı olarak karşı çıkmaması halinde uyruğu olduğu diplomatik temsilcilik ve konsolosluğa durum bildirilir. İnfazın planlanması ve hükümlerin gruplandırılması. Hükümlüler durumlarına uygun kurumlara ayrılması, diğer bir deyişle gruplandırılması amacıyla gözleme, müşahedeye tabi tutulurlar. Böylece hükümlü hakkında infaz rejimi de belirlenmiş olur. Söz konusu gözlem, gözlem ve sınıflandırma merkezlerince yapılır. Gözlem bir kimsenin durumunun her yönüyle ve dikkatle araştırılması faaliyeti olarak tanımlanabilir.
Aşağıda da görüleceği üzere gözlem esas itibariyle bireyselleştirmenin bir gereği ve koşuludur. Öte yandan infaz kurumlarındaki çeşitlenme hükümlerin gözleminin gerekliliğini arttırmaktadır. Zira hükümün hangi kuruma konulacağı iyi belirlenmelidir ki infazdan beklenen sonuç alınabilsin. Bununla birlikte ülkemize gözlem ve sınıflandırma merkezlerinin tam olarak kurulamadığı, hükümlerin sınıflandırılması ve gruplara ayrılması işleminin yapılamadığı ve cezaevlerinin güvenlik standartlarının belirlenemediği haklı olarak ifade edilmektedir. Hükümlerin gözlem ve sınıflandırılması slaytta da belirlediğimiz esaslara göre yapılır. Bunlara göre saptanacak infaz ve iyileştirme rejimi, gözlem, inceleme ve değerlendirme yöntemleriyle çalışan gözlem ve sınıflandırma merkezlerinde veya kapalı ceza infaz kurumlarında bu hizmet ayrılan bölümlerde yapılır. Hükümler işledikleri suç tiplerine göre, gösterdikleri eğilimlere, tutum ve davranış nedeniyle sıkı gözlem ve denetim altında bulundurulmaları gerekip gerekmediğine göre yüksek güvenlik ceza infaz kurumlarına veya normal güvenlik ceza infaz kurumlarına veya açık ceza infaz kurumlarına gönderirler. Gözlem süresi 60 günü geçemez. Gözleme tabi tutulmayacak hükümlü. Gözleme tabi tutulamayacak hükümleri 3 grupta toplamak mümkündür. 1. Hükümlü kişiliğine, sair hallerine, suçun işlenmesindeki özelliklere göre gerektiğinde gözleme tabi tutulmayabilir. 2. Asgari cezaevleri ve bunlarda cezalar infaz olan hükümler gözleme tabi tutulmaz. 3. Kısa süre hapis cezalarına mahkum olanlar gözleme tabi tutulmaz. İnfaz kurumunun hükümlü üzerindeki olumsuz etkileri. Özgürlüğü bağlayıcı cezanın koşulları ne olursa olsun kişide bir yerde kapalı olmanın doğurduğu çeşitli psikolojik sorunlara yol açacağı tartışmasızdır. Yeniden topluma kazandırma yönündeki tüm çabalara karşın cezaevinin kişiyi tam olarak ıslah etmediği, uzun süre cezaevinde kalmanın sosyal yaşama yeniden uyum sağlamada önemli sorunlara yol açacağı da bir gerçek olarak karşımıza çıkmaktadır. Bastırılan duygular zaman dışa yansır ve depresif davranışlara sebebiyet verir. Homoseksüel eğilimler, saldırganlık, kendisine zarar verme ve intihar girişimleri gibi. Dolayısıyla cezaevi yaşamıyla özgür hayattaki yaşam arasındaki farklar dengeli olmalı. Hükümlünün insanca yaşamasını sağlamak için söz konusu farklar mümkün olduğunca azaltılmalıdır.
Bu yönüyle cezaevleri hükümlünün hiçbir olanağa sahip olmadığı, sadece kilit altında bulunduğu, izole ve terk edildikleri hissini uyandıran bir yer olmaktan çıkarılmalıdır. İfade edilmelidir ki, infaz kurumlarının fiziki koşullarının hükümlünün sağlık, özellikle ruh sağlığı üzerindeki olumsuz etkilerde bulunduğu unutulmamalıdır. Her hükümlünün yaşaması için ne kadar alan tanınacağı kararlaştırılırken göz önüne alınması gereken önemli bir konu, mahkumun 24 saatlik dönem içinde söz konusu alanda ne kadar zaman geçireceğidir. Mekanın uzun süre değişmemesi ya da aynı kişilerle paylaştırılmasının da o mekanın alanının algılanmasında yanılsamalara yol açacak boyuta ulaşabileceği söylenmektedir. Bu anlamda izolasyon, bedensel hastalıklarda ağırlaşmalara, baş, boyun ağrılarına, omuz ağrılarına, mide ağrılarına, depresyona, anksiyeteye yol açmaktadır. Beslenme, muayene ve tedavinin reddi. Beslenmenin reddi, açlık grevi şeklinde olabileceği gibi intihar ya da akıl hastalığı nedenlerinden biriyle de gerçekleşmiş olabilir. Bunu göz önünde bulunduran yasa koyucu 5275 sayılı Ceza ve Güvenlik Tedbirlerinin İnfazı Hakkındaki Kanun maddesi 82'de üst bir terim olarak hükümlünün kendisine verilen yiyecek ve içecekleri reddetmesi terimini kullanmış. Bunu beslenmenin reddi şeklinde ifade etmeyi de mümkün kılmıştır. Ancak beslenmenin reddi nedenlerinden çoğunlukla açlık grevlerinin oluştuğu da söylenmelidir. Açlık kavramı ile yetersiz ve dengesiz beslenme kavramı karıştırılmamalıdır. Açlık tam ve kısmi açlık olarak ikiye ayrılmaktadır. Tam açlık, vücut için gerekli olan besinlerin hiç alınmamasıdır. Bu durum canlının kendi bünyesinden beslenmesine yol açar ve 45 gün kadar sürebilir. Tam açlık, vücut sıcaklığının düşmesine, güç kaybına, sinir bozukluklarına, baş dönmesine, sanrı ve zeka bozukluklarına yol açar. Kısmi açlık ise vücut için gerekli olan bazı besin maddelerinin ya tümüyle ya da kısmen alınmaması şeklinde ortaya çıkmaktadır. Beslenme ortam şartları içinde günlük faaliyetler, büyüme ve yara iyileşmesi için gerekli olan kalori, protein, makro ve mikro element ile vitamin alımı şeklinde tanımlanmaktadır. Beslenme de iradi beslenme, zorla beslenme, yetersiz ve kötü beslenme olarak dört başlık altında incelenebilir.
İradi beslenme, yukarıda tanımı verilen beslenmenin kişinin özgür iradesi ve isteğiyle gerçekleşmesi halidir. Zorla beslenme ise söz konusu beslenmenin kişinin özgür iradesinin herhangi bir şekilde ortadan kaldırarak gerçekleştirilmesidir. Bu işkence, kötü muamele, cebir şiddet kullanma gibi sebeplerle olabilir. Zorla beslenmenin herkes tarafından yapılabilir olması bu eylemi tıbbi müdahaleden ayrılır. Yetersiz beslenme, besinlere günlük enerji gereksinimi olan 2600 kaloriden az miktarda enerji alınması durumunda yetersiz beslenme vardır. Yetersiz beslenme kötü beslenmeden ayıran kalorinin azlığıdır. Kötü beslenme, besinlerde alınan enerji miktarı, kötü beslenmede besinler alan enerji miktarı yeterli, vitamin, protein ve bunun gibi unsurlar açısından fakirse söz konusu olabilmektedir. Açlık grevi. Açlık grevi bir tür protesto eylemidir. Bu yönle sorun doğuran husus, açlık grevlerine olan başvurunun rızası hilafına tıbbi muayeneye veya zorla beslenme yoluyla müdahalenin adil olmayacağı hususudur. Görüldüğü üzere açlık grevi belli bir amacın gerçekleştirilmesine yöneliktir. Açlık grevlerinde amaç ölüm olmamakla birlikte uzun süreli olması ölüm tehlikesini her zaman olası kılmaktadır. İnsan bedeninin açlığa dayanma sınırı 70 gün olarak ifade edilmektedir. Yakın zamanda ülkemizde de sıklıkla başvurulmuş olan açlık grevlerinde asıl sorun, açlık grevi yapan hükümlere tıbbi müdahalede bulunup bulunamayacağı noktasına yer almaktadır. Çeşitli il tabipleri odaları, iradeye rağmen müdahale edilemeyeceğini kabul eden Malta bildirgesine dayanarak açlık grevi yapanlara müdahale edilemeyeceğini ifade etmektedir. Bu noktada iradi beslenme ile zorla beslenme arasındaki çatışma incelemeye değerdir. Çünkü açlık grevleri ve ölüm oruçlarının sonlandırılması için hükümlünün zorla beslenip beslenmeyeceği tartışma konusu olup, ülkemizdeki düzenleme Malta bildirgesine aykırılık teşkil etmektedir. Açlık grevi ve ölüm oruçları bakımından iradi beslenme, düşünceyi açıklama ve yayma özgürlüğü ile vücut dokunulmazlığı hakkını korurken, zorla beslenme, ayırt etme gücünün kaybı sonucu mutlak olan yaşam hakkından vazgeçilmesinin önüne geçme anlamı taşır. Bu çatışmada Dünya Sağlık Birliği'nin Tokyo ve Malta bildirileri, Doktorlar ya da diğer sağlık bakım personeli açlık grevi ertelemek için herhangi bir şekilde yersiz baskı yapmamalı. Ama onu sonuçlar bakımından bildirmeli, bilgilendirmeli. Doktor gün aşırı hastanın açlık grevini devam ettirme isteyip istemediğini araştırmalı ve uygulanacak herhangi bir tedavi onun onayı alınarak yapılmalıdır derken, ülkemiz bakımından Ceza ve Güvenlik Tedbirleri İnfazı Hakkındaki Kanun madde 82'ye 1'deki psikososyal hizmet birimlerince de bu hareketlerden vazgeçilmeleri yolunda çalışmalar yapılır ve sonuç alınamaması halinde beslenmelerine kurum hekimlerince belirlenen rejime uygun ortamda başlanır düzenlemesiyle hükümlünün rızasıyla affına bir müdahale kabul edilmiştir. Konuyla ilgili diğer düzenlemeler ise Türk Ceza Kanunu madde 298 ve intihar teşviği düzenleyen Türk Ceza Kanunu madde 84'tür. Türk Ceza Kanunu madde 289 hükümlü ve tutukların beslenmesinin engellenmesini ve yine hükümlü ve tutukların açlık grevlerine veya ölüm orucuna teşvik ve ikna etmeyi ya da bu yola kendilerine talimat verilmesini suç saymıştır. Türk Ceza Kanunu madde 84 ise ölüm orucu neticesinde intihar etme ile ilgili olarak başkasını intihar azmettiren, teşvik eden, başkasının intihar kararını kuvvetlendiren ya da başkasının intiharına herhangi bir şekilde yardım eden kişiyi cezalandırarak söz konusu düzenlemenin altına imza atmıştır. Muayene ve tedavinin reddi. Konuyla ilgili son olarak muayene ve tedavinin reddini düzenleyen Ceza ve Güvenlik Tedbirlerinin İnfazı Hakkındaki Kanunu madde 82'ye 3'e değinmek gerekecektir. Buna göre bir sağlık sorunu olup da muayene veya tedaviyi reddeden hükümlerin sağlık veya hayatlarının ciddi tehlike içinde olması veya ceza infaz kurumlarında bulunanların sağlık veya hayatları için tehlike oluşturan bir durumun varlığı halinde isteklerine bakılmaksızın kurumda olanak bulunmadığı takdirde derhal hastaneye kaldırılmak suretiyle muayene ve teşhise yönelik tıbbi araştırma, tedavi ve beslenme gibi tedbirler sağlıkları ve hayatları için tehlike oluşturmak şartıyla uygulanır.
Biçimindedir. Şu halde muayene ve tedavinin reddi söz konusu durumların varlığı halinde söz konusu olamayacaktır. Cezaevi alt kültürü ve cezaevlileşme. Hiçbir ülkenin cezaevi yaşamı diğerine benzemez. Cezaevleri bulundukları toplumu ve onun kültürünü yansıtır. Bununla birlikte cezaevlerine özgü ayrı bir alt kültürün varlığından da söz edilir. Gerçekten hükümlük cezaevinin kendine özgü koşulları nedeniyle bir alt kültür karşı düzeni, organizasyonu meydana getirir. Bu alt kültür kendi adet, alışkanlık ve geleneklerinden, hatta kendi dilinden oluşur. Cezaevlerine geçerli olan alt kültürün önemli kurallarının şunlar olduğu ifade edilir. Başkalarının işine karışma, kendi işinle ilgilen. Soğukkanlı ol ve duygusal açıdan kendini kontrol et. Diğer hükümlerden çıkar sağlamaya çalışma. Katı, dayanıklı, güçlü erkek gibi davran. Cezaevi idaresine karşı mesafeli ol. Cezaevlileşme bir alt kültür normu olarak cezaevi yaşamına uygun şekilde ifade edilmektedir. Cezaevi alt kültürü ortaya çıkan toplum dışına itilmişlik, cezaevlileşme usulüyle tamamlanır. Gerçekten hükümlü cezaevinde geçen süre içinde düşünce ve davranışlarını olumsuz bir sosyalleşme süreci ya da usulü olarak nitelendirebilecek olan, orada geçerli olan kurallara uydurur. Ancak bu durumun esasen infazın amacına aykırı olduğu da söylenmelidir. Cezaevlileşmenin etkisi iki şekilde ortaya çıktığı söylenmektedir. Az cezaevlileşme ve kuvvetli cezaevlileşme. Şu hallerin varlığı durumunda cezaevlileşmenin etkisinin az olduğu ileri sürülür. 1. Hapis cezasının kısa olması. Hapis cezasının kısa olması nedeniyle cezaevi alt kültürün etkisinin kısa ve az olması. 2. Eski sosyal ilişkileri etkisi de sağlam kişilik. 3. Hükümlülük sırasında olumlu ve olumsuz ilişkilerin korunması. 4. İlkel cezaevi gruplarına dahil olmama. 5. Hükümler tarafından belirlenmiş kurallar ile alınmış olan kararların itirazsız kabul edilmemesi ve reddi. 6. Normal olmayan cinsel davranışlardan uzak durarak çalışma ve boş zaman uygulamana ciddi olarak dahil olma. Buna karşılık cezaevileşmenin kuvvetli olduğu sonucu götüren koşullar ise şunlardır.
1. Hapis cezasının uzunluğu ve onunla bağlantılı olarak ceza ve alt kültürün uzun süre süren etkisi. 2. Sağlam olmayan bir kişilik, kişilik zayıflığı. 3. İnfaz kurumu dışındaki kişilerle olumlu ilişkiler sürdürmekte eksiklik. 4. İnfaz kurumunda bulunan gruba, gruplara uymaya hazır olma ve yetenek. 5. Diğer hükümlü ve grupların kurallarına itiraz kabul etme. 6. Benzer arayışlara sahip diğer hükümlerle ilişki. 7. Normal olmayan cinsel ilişkilerle talih oyunlarına hazır olma. Söz konusu kriterler belirlenmesine rağmen özellikle son maddede belirtilen normal olmayan cinsel davranışlar terimi doktrinde tartışmaya açıktır. Hükümlünün hakları. Hükümlünün birçok hakkı vardır. Bunları şu şekilde sıralayabiliriz. Savunma hakkı, özel hayat ve kişilik hakları, keyfi kötü muamele ve işkence görmeme hakkı, haberleşme ve iletişim kurma hakkı, telefondan yararlanma hakkı, hükümlünün radyo, televizyon yayınları ile internet olanaklarına yararlanma hakkı, mektup, faks ve telgraf gönderme ve alma hakkı, ayrımcılık yasağı, hediye kabul etme hakkı, ibadet hakkı, düş dünya ile bağlantı kurma hakkı, kültür ve sanat etkinliklerine katılma ifade özgürlüğü, kütüphaneden yararlanma hakkı, süreli ve süresiz yayınlardan yararlanma hakkı, barınma hakkı, giyim yardımı alma hakkı, beslenme hakkı, muayene ve tedavi edilme hakkı, bilgilendirme hakkı. Söz konusu hakların varlığı, özellikle hürriyetinden yoksun bırakılan hükümlünün cezaevi idaresi tarafından gözetilmesi, onun bu haklarının korunmasını gerektirir. Şu halde devlet söz konusu haklarını güvenceye alacak düzenlemeler yapmalı ve cezaevine aldığı kişinin bu haklarını korumayı da teminat altına almalıdır. Hükümlünün yükümlülükleri. İleride ayrıntılı anlatacağımız üzere söz konusu yükümlülükleri cezayı çekme, güvenlik ve iyileştirme programına uyma, sağlığın korunması kurallarına uyma, bina ve eşyanın korunması olarak sıralayabiliriz. Söz konusu yükümlülüklere uymama halinde hükümlü çeşitli disiplin yaptırımlarla karşı karşıya kalacaktır.
Son olarak Ceza ve Güvenlik Tedbirleri İnfazı Hakkındaki Kanun madde 29'a 1'de düzenlenen hükümlünün çalıştırılması konusunu anlatmak gerekecektir. Söz konusu çalıştırma belli şartlara bağlanmış olup özellikle burada hükümlünün rızasının ve isteğinin varlığı esastır. Düzenleme şu şekildedir. Kurum hekimi tarafından ruhsal ve bedensel olarak sağlıklı olduğu belirlenen meslek sahibi olmayan hükümler ile meslek sahibi olan istekliler, kurum imkanları ölçüsünde belirlenen ücret karşılığında atölye ve iş yerlerinde çalıştırılabilirler. Özellikle söz konusu çalışmanın ücret karşılığı olması, ilgili çalışmanın bir sömürü mekanizmasına dönüşmesini engellemek amaçlı konulan bir düzenlemedir.